Zaten.
Merhaba.
Merhaba.
Tamam. Evet.
Merhaba görüntü.
Son, iki, üç, dört. Turnam gidersen Mardin'e, turnam yare selam söyle. Turnam gidersen Mardin'e, turnam yare selam söyle. Karlı dağların ardına, turnam yare selam söyle. Karlı dağların ardına, turnam yare selam söyle. Turnam gidersen Aktaş'a, karlı dağlar aşağı aşağı. Turnam gidersen Aktaş'a, karlı dağlar aşağı aşağı. Hem kavime hem kardeşa, turnam yare selam söyle. Hem kavime hem kardeşa, turnam yare selam söyle. Hem kavime hem kardeşa, turnam yare selam söyle. Hem kavime hem kardeşa, turnam yare selam söyle.